Herkese selam arkadaşlar. Kemal, Hakan isimli arkadaşını Meltem'in attığı her adımı öğrenmek için Meltem'in yanına yerleştirdi. Kemal masumiyetini ispatlasın, Meltem'in tüm maymunluklarını ortaya çıkarsın artık. Narin gözyaşı dökmesin. Benim gibi düşünenler video beğeni tuşuna bassın lütfen. Bu bölümde Kemal, Meltem'e cinayet gününe ait fotoğrafları bir kutu içinde gönderecek. Meltem kendi adamlarından şüphelenecek. Bu arada Kemal, Meltem'in kirli işlerini yapan adamı ele geçirip gözünü korkutacak ve Meltem'i yalnızlaştırmaya zorlayacak ve tuzağına düşürecek. Gelelim Emir ile Gülperi'ye. Emir'in yüzünün eşine karşı asık olduğunu fark eden Kadriye hala, Gülperi ile konuşup kocası ile arasını düzeltmesini ve evliliğine sahip çıkmasını isteyecek. Umarız Gülperi bu nasihatlara kulak verir ve evliliğini ve yuvasını Emir'e gerçekleri söyleyerek sahip çıkar. Videomu burada son verirken dizi hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.